beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz kırk altı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz kırk altı A. Aşağıdaki cümlelerin başına cümlede verilen ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Yanlış olan cümlelerin doğrularını altlarına yazınız. Cevap bir, D iki, Y üç, D dört, D beş, D altı, D yedi, Y sekiz, D. Doğru, birinci dağlık bölgeler için en uygun ekonomik faaliyet hayvancılıktır. Yanlış, ikinci bir ürünün tüketicilere ulaştırılmasının sağlandığı aşama üretimdir. Bir ürünün tüketicilere ulaştırılmasının sağlandığı aşamaya ulaşım ulaştırma veya lojistik denir. Doğru, üçüncü bir ürünün etiket fiyatı ile kasa fiyatı arasında fark olduğunda, hangi fiyat düşükse kasada o ödenir. Doğru, dördüncü herhangi bir yerde yeni bir fabrikanın açılması, o yerdeki ekonomik faaliyetleri ve sosyal yaşamı değiştirir. Doğru, beşinci üretilen mal ve hizmetlerin kullanılmasına tüketim adı verilir. Doğru, altıncı turizm bir hizmet sektörüdür. Yanlış, yedinci tüketici haklarından faydalanabilmek için satış fişi veya faturamızı saklamaya gerek yoktur. Tüketici haklarından faydalanabilmek için fatura veya fişe ihtiyacımız vardır. Doğru, sekizinci toplumun ihtiyaçlarının değişmesi ve teknolojinin gelişmesi gibi nedenlerle bazı meslekler geçerliliğini yitirmiştir. Yanlış, dokuzuncu toplumsal ihtiyaçlar zaman içerisinde değişiklik göstermez. Toplumsal ihtiyaçlar zaman içerisinde değişiklik gösterir. beşinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yüz kırk altı Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.